Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like.
Merhaba, bugün FC 25 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün FC 25'te Victor Osimhen'in Galatasaray'a gelmiş şerefi üzerine Napoli'den küçük bir intikam
Şu lafı söyle.
almak için Napoli ile olan küçük bir intikamımız var. Onu almak istiyoruz. Victor Osimhen'le Galatasaray'la Napoli'yi yenmek istiyoruz. İlk baş o ilk 11'leri göstermek istiyorum maça başlamadan önce. İlk 11 böyle. Kaleye Ederson ekledim. Herhalde %90 Ederson Galatasaray'a gelecek. Onlar kadrosu da böyle. Kevin De Bruyne var. Çok zor biraz. Ondan çok korkuyorum. Aslında maça başlayalım. Sane, Abdülkerim Bardakçı.
Vur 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 vur.
Evet arkadaşlar, maç başlıyor. İstanbul'da Rams Park'ta arkadaşlar. Napoli ile inanılmaz maç yapacağız arkadaşlar. Babalar geliyor. Osimhen, Icardi. Ederson babayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kalede Ederson. Gördüğünüz gibi. Abdülkerim Bardakçı, Eren Frankowski, Sara, Sane ve babalar Victor Osimhen ve Icardi. Ve maç başladı arkadaşlar. Napoli başladı. Lukaku, McTominay, McTominay'e dikkat edelim. Kevin De Bruyne, Lorenzo, Eren, Barış Alper, Barış Alper, Torreira'ya verdi. Torreira, Osimhen'i gördü. Osimhen, Sara'yı gördü. Sara, Frankowski'ye verdi. Frankowski.
Ne yapıyorsun ya?
Tehlikeli geliyorlar. Lukaku'ya dikkat, Lukaku, aman. Tehlikeli geldiler. Sane. Sane aldı gidiyor. Sane hızlıdır. Hızlıdır. Sane. Victor Osimhen'e bir pas. Victor Osimhen. Ve arkadaşlar Sane. Sane önünü açtı. Icardi. O pası istedi. Vurdu. Icardi. Çok güzel geldik ama çok kötü bir şut. Evet, Tonali geliyorlar. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Aman aman aman. Aman. Kay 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 öne, kay öne. Ya yapılır mı bu ya? Abi yapılır mı bu ya? Yemeyin şunu ya.
Osimhen. Osimhen'den Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Faul yok mu hocam?
And the free kick awarded by the referee.
Hadi Sara. Sara yaptı ortasını.
And he whips it in.
Icardi'ye doğru.
And so near on the volley.
Sane tutup kaldı top. Sane gidiyor.
To put it
Sane. Sane. Icardi'ye doğru. Icardi vur artık.
save. Politano.
Torreira.
Cutting it out.
Torreira aldı topu. Torreira gidiyor. Torreira. Osimhen'e doğru. Victor Osimhen. Victor Osimhen atıyor. Victor Osimhen. Eski takımına karşı.
Well, here it is again. He goes past.
Torreira'm benim be. Atom karıncam.
He gets onto it, he decides to go for power. It's a really smashing finish. Gives the keeper no chance.
Lukaku.
Bak bak bak. Aman aman ona dikkat, ona dikkat, ona dikkat.
The goal to re-establish their advantage.
Yapmayın abi ya. Neymiş bu Lukaku ya? Sikeceğim.
Here's the replay. Watch how he goes past the man with such ease.
Hadi beyler hadi çevirebiliriz hadi. Daha hiçbir şey bitmedi.
Does the rest. Hits through the back of the net with such power.
Sane. Sane. Altı topu Sane. Victor Osimhen'e verdi. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Sane'ye verdi. Sane! Çok güzel vurdu ama çok hafif vuruyorsun böyle. Sert, sert vurun ya.
Lukaku.
Koydum Lukaku'su.
Politano. And the referee spotted the foul.
Eren. Eren. Osimhen'e verdi. Osimhen. Icardi verdi. Icardi. Osimhen. Vur. Vur be.
Tremendous goal! Technical excellence to finish that one off. Wonderful to have that in your repertoire.
Zaten ne yapıyorsun? Torreira. Icardi verdi. Icardi. Çek geri. Icardi. Victor Osimhen.
And he has his hat-trick.
Dünya yıldızı takım oluyor. Dünya yıldızı. Dünya yıldızı.
Scott McTominay. And Napoli in possession of Venice.
Neres, Neres, Neres. Aman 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 aman.
To seal the hat-trick. A master.
Hadi lan! Gümrükle takla atıyor.
The second half we have in store for us.
Icardi. Mauro Icardi. Osimhen. Sané verdi. Sané. Osimhen'i gördü. Osimhen. Osimhen. Victor Osimhen. Sané gördü. Leroy Sané gidiyor.
To Pierre.
Leroy Sané gidiyor. Tut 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 tut.
Teammates to play to.
Otursunu. Icardi'den bir şutu. Icardi.
And the keeper taking it cleanly.
Olmadı olmadı. Icardi daha iyi atabilirdin ya.
So this man, Romelu Lukaku. Lukaku.
Sanchez'den güzel müdahale. Sanchez. Saul'e Sara'ya verdi. Sané'ye ver. Sané.
Options in the middle.
Sané. Torreira vur. Torreira. Olacak olacak, hadi beyler, hadi hadi.
Making a change. Now Lukaku.
Aman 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 aman. Ederson aman. Saniye verdi, hadi beyler. Son 20 dakika, hadi hızlı.
Can he find the right pass?
Sané. Durdurulamıyor. Durdurulamıyor.
Well, they stopped them in their tracks.
Sané nereden geldin? Sanchez. Duvar duvar.
Control of the ball, and it will be
Lan intikam almalıyız lan, o kadar şey yaptık, intikam almasa biz biteriz.
De Bruyne.
Davinson sen de o. Davinson da o. Davinson da o. Davinson ne yapıyorsun? Eren Kay.
Fabulous goal! And just look at the celebrations.
Abi yapma lan. Lan hadi lan.
Call that a 50-50 decision. Well, on the attack, hunting for a late equaliser here. Sliding into
Sane! Sane be! Oğlum biz bitirmeden bitmez lan. Biz bitirmeden bitmez lan. Uzatmalara gidiyoruz, uzatmalara.
Well, you don't get to. Osimhen.
Osimhen. Icardi. Leyra.
Torreira.
Ver Barış'a. Barış'a ver. Ver Barış'a. Barış'a ver. Ver. 5-4.
Well, the stoppage time situation.
Jakobs'tan mükemmel müdahale. Jakobs gitti. Orada bir küçük bir pazara yolladı. Jakobs. Osimhen'e. Icardi. Lan ne oluyor? Lemina. İndir.
Hakem bitirelim mi ya? Senin gibi hakemin.
Ya yürü git ya.
Lukaku.
Ederson. Ederson. Ederson.
Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
Dursun. Tut tut. Sane, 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 Sane. Ulan Sane ya. Sane ya.
But it looks as though Napoli haven't quite done enough so So far, and that was a great save by the goalkeeper.
Aslanım Sanchez.
To snuff out the danger.
Başka bir şey. Al onu. Al onu.
Ne yapıyor Fransowski ya?
Senin kafanı sik.
Barış. Icardi pas. Icardi. Icardi. Saniye verdi. Saniye. Geçti. Saniye. Saniye vur. Vur lan.
Smart stop here. Well, having been awarded the corner, they'll no doubt the issue beyond all
Harika pas. Güzel. Abdülkerim. Sane. İndir Osimhen'e.
by Sané.
İndirin artık şunu. İndirin artık. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, intikamımızı aldık. Victor Osimhen hat-trick yaptı. Hat-trick. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala.
Victor Osimhen.